Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Kamu işçilerinin SGK primleri de geri dönük işlenmeye başladı. Bu arada bilginiz olsun arkadaşlar. Kendi kurumunuzda da bunu bir göz atmanızda fayda var E-Devlet üzerinden. Kamu işçilerinin geriye dönük ödemeleri bugün itibariyle peyderpey ödenmeye başladı. Gençlik ve Spor Bakanlığı şu ana kadar 24 ilde ödendi. Sağlık Bakanlığı da İşkur'dan girenlere ödenmeye başladı. 696 KYK'lar bekliyor. Üniversite kurumlarında ödenmeye başladı. Milli Eğitim Bakanlığı çoğu ilde ödenmeye başladı. Arkadaşlar ilden ile değişiyor bunlar. Bilginiz olsun ama ödenmeye başladığını bilin. Bir diğer kamu işlerinin ise Gençlik ve Spor Bakanlığı 18 nolu iş kolunda çalışan işlerin SGK primlerinde de geri dönük ek olarak işlemeye başladı SGK'da arkadaşlar. Eğer kurumunuzda geri dönük ödemeler yapmışsa ya da hangi kurumda olursanız olun E-Devlet Çalışma Hayatım bölümünden E-Devlet Çalışma Hayatım bölümünden SGK hizmet dökümünü kontrol yapabilirsiniz arkadaşlar. Orada aşağıda ekranda birazdan göstereceğim şeyi görürseniz geriye dönük primler sisteme eklenmiş olacak. Şöyle arkadaşlar. Bakın burada 30 gün üzerinden primler ek gösterge asıl ve ek olarak eklenmeye başladı. Çünkü geri dönük SGK primleri de düzeltilmesi lazım. Çünkü sonuçta prim 5-6 ay geriye doğru gidiyor. Bazı kurumlarda Mart ayına kadar, bazı kurumlarda 1 Ocak itibariyle geriye doğru gidiyor bunlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayrıca geri dönük ödemelerinizde SGK rapor kesintisi varsa bunu SGK'dan isteyebilirsiniz. Bunun da videosu kanalda vardır. Haberinde web sitemiz memurlarhaber.com'da okuyabilirsiniz. Ana sayfada duruyor şu an arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özel videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Ayrıca bizi Instagram'da da takip edin. Instagram'da story atıyoruz bu haberleri ve hiçbirini kaçırmıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kamu İşçi Haber Instagram sayfası linkini videonun altına bıraktım. Tıklayın, takip edin bizi arkadaşlar.